Merhaba sevgili gençler, B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde açılar konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Ters açılar, tümler açılar ve bütünler açılar ağırlıklı olacak. Başlamadan önce eğer hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonlarından kanalımıza abone olabilir. Yanında yer alan zil tuşundan bildirimimizi açabilirsiniz. Ayrıca takıldığınız bir mevzu olur ya da benimle paylaşmak istediğiniz farklı bir konu olursa yine yorum kısmına bekliyorum. Bu konunun daha önce konu anlatımında yapmıştık sevgili gençler. Aşağıda konu anlatım listelerimiz var. Oradaki linklerden o listelere ulaşabilir. Bütün konuların tek tek detaylı anlatımlarına da ulaşabilirsiniz. Tabii video sonunda sorduğum soruyu çözmeyi, cevabınızı da yoruma yazmayı unutmuyorsunuz. Şimdi kaleminizi, kağıdınızı hazırlayın. Başlayalım. Baştan önce size küçük bir hatırlatma yapacağım sevgili gençler. Üç temel kuralımız vardı. Açının ne olduğunu biliyorsunuz diye orayı geçtim. İlk açı türümüz şöyle çapraz iki doğrunun oluşturduğu açılarla ilgiliydi. Şu açıyla şu açı birbirine ters yöne baktıklarından dolayı ters diyorduk. Bir makasa benzediğini düşünün. Bak burayı kapattığımda burası da daralıyor. Makastan düşünün. İşte bu açı bu açıya her zaman eşit oluyor. Bunlar ters açı oldukları için. Bunlar da ters, yani bunlar da eşit. İkinci durum. Burası doksan derece olduğunda buna dik açı diyorduk. İşte bu dik açıyı şöyle ortadan, yani tam ortadan olması gerekmiyor. Yani mesela şurası ve şurası gibi iki açıya böldüğü zaman, yani birbirine doksana tamamlayan açılara tümler diyorduk. Tümler deyince ne gelecek? doksan. Mesela birini verdi, diğerini sorarsa doksandan çıkarıyorsun. Buradaki gibi mesela bir bütün, bir doğru parçası, yani doğru açıdaki gibi bir açı oluştu ve biz bunu böyle ikiye böldük. İşte yine buradaki x ve y açısı, yani bu iki açı birbirine bütünler diyoruz. Bütünler deyince yüz seksen, tümler deyince doksan. Bu ikisini bilirsen soruların çoğunu çözersin. Bak şuradan aklına kalabilir. Bütün kelimesi beş harfli, tüm kelimesi üç harfli. üç harfli olan doksan, beş harfli olan yüz seksen. Yani uzun olan yüz seksen. Evet, hemen başlayalım sevgili gençler. İlk sorumuz, her soruda beş saniye bekleyeceğim. Önce siz kendinizi test etmenizi istiyorum sevgili gençler. Ardından birlikte soruları çözeceğiz. İlk soru için süremiz başlıyor. Buyurun bakalım. Bu arada bu süre soruyu çözmeniz için değil, videoyu durdurmanız için de. Hemen çözmeye başlayalım. Soruyu düzelteyim derken biraz bozdum. Bu çapraz yine az önce gösterdiğim gibi dört açı oluşturmuş ve şurası yüz yirmi derece. Bize soru işaretini soruyor. Hatırlayın ters açıdan ne oluyordu? Orası yüz yirmi ise aşağısı da yüz yirmi mi? Tamam. Burası soru işareti ise burası da soru işareti. İsterseniz bu soruyu şuradaki bütün açının toplamı kaç? üç yüz altmış. Oradan çözebiliyorsun. Bu bir. iki. Şöyle bak şurayı oluşturdum. Tekrar çizeyim. Bak şurayı tekrar oluşturuyorum. Burası soru işareti, burası yüz yirmi mi?
Ne demiştik? Bir doğru üzerinde yan yana olan iki açı birbirine bütünlerdi. Yani yüz seksen. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkar. Cevabı altmış bulursun. Hem burası altmıştır hem de burası altmıştır. Evet, ilk soru kolaydı. Hem ters açıyı hatırladık hem de bütünleri hatırladık. İkinci sorumuz, süreniz başladı. Buyurun bakalım. Yine çok zorlanmayacağınız bir soru. Şu kelimeye dikkat et yeter. Tüm deyince ne gelecek aklına? doksan derece. Hangileri doksan derecedir? yüz on beş altmış beş olamaz. Bunlar toplamları yüz seksen olduğu için bu bütün oluyor sevgili gençler. Bütün. kırk beş kırk beş doksandır. Evet, doksan. otuz kırk beş yetmiş beştir. Olmaz. yüz yirmi otuz yüz ellidir. Bu da hiçbiri olmaz. Bak, A bütünler, B tümler. Biz tümleri arıyorduk. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuz. Buyurun bakalım. Bak bu sefer çift bir soru soruyor. Ölçüsü yetmiş beş olan açının, şuraya virgül koydum. Tümleri ile bütünleri. Burada iki farklı soru soruyor. Bak hem tümlerini hem bütünlerini soruyor. İkisini ayrı ayrı bulacağız. Tümleri doksan eksi yetmiş beş on beş. Bütünleri yüz seksen eksi yetmiş beş. Çıkaralım. sıfırdan beş çıkmaz. ondan beş çıktı. beş elde var bir. Burada yedi kaldı. sıfır, bir. Bütünlerinde yüz beş bulduk. Bize bunların toplamını soruyordu. Hemen toplayalım. yüz beş artı on beş cevap yüz yirmi olacak. Evet, tüm ve bütün kelimelerini karıştırmak gerisini çözersin. Aynı hızla devam ediyoruz. Dördüncü soruya geldik sevgili gençler. Yine durdurup çözmeye çalışıyorsunuz. Bu soruda da birbirine eklemeli, yani birbiriyle bağlantılı olan soru tarzlarından normalde yedide bunları denklemle çözüyoruz ama yani denklemleri tam öğrenmediğim için farklı bir yöntemle anlatacağım. Komşu tümler iki açının biri diğerinden kırk fazladır. Hemen tümler diyor. Çizelim şeklimizi. doksan derece iki taneymiş. Biri diğerinden kırk fazla. Bu tarz durumlarda ben şöyle diyeyim. Bak, birine mesela bir kutu desem. Öteki ne olacakmış? Ondan kırk fazla. Yani kutu artı kırk. Hemen yazıyorum. Açının birine kutu dedik. Artı. Diğerine kutu artı kırk dedik. Tümler oldukları için bunların toplamı kaça eşit olacak? doksan. Hemen diyorum ki iki kutuya kırk eklemeseydim kaç olurdu iki kutu? elli olurdu değil mi? doksandan kırkı çıkardım elli. İki kutu elliymiş. Paylaştırırsak her birine yirmi beş düşer. Tamam, güzel. Kutu eşittir yirmi beş. Yani bir kutunun değeri yirmi beşmiş. Buna göre büyük açı kaçtır diyor. Büyük açıya ne demiş? Bakın kutu artı kırk. kırk artı yirmi beş topladım altmış beş, yani C şıkkı bulduk.
Olay anladın değil mi? Bak eğer bir açının diğer açı türünden değerini isterse küçük olana bir harf, bir sembol, bir şekil dersin. Ötekine de onun türünden fazlası eksiği dersin. O şekilde bulursun. Birkaç soru daha çözeceğiz sevgili gençler. Beşinci sorumuz. Buyurun bakalım. Şekilde K O M noktaları doğrudaştır diyor. N O M yani şurası kırk üç olduğuna göre T O K yani şurayı şöyle X diyelim, bize burayı soruyor. Hemen bakar bakmaz şuradaki şöyle büyük morla göstereyim. Burayı gördünüz değil mi? Bak orada ne var? Bir doğru açı yani toplamı yüz seksen olan açılar var. Şurada ne görüyoruz? Bak şu sembol doksan derece demekti. doksan, kırk üç ve X. Şöyle diyebilir miyiz? doksan, kırk üçü ve orada yazan X'i toplayınca yüz seksen olması gerekiyormuş. Eşittir diyelim. Tamam. Şu doksan ile kırk beş kaç yapıyor? yüz otuz beş yapıyor. yüz otuz beş ile X'i toplayınca yüz seksen yapıyormuş. Tersten düşünün. yüz otuz beş ile kaçı toplarsam yüz seksen yapar? Çıkarma yaparak bulabilirsin. yüz seksenden otuz beş çıkarıyorum. ondan beş çıktı. beş. yedi kaldı. dört. sıfır. Aradığımız açının değeri kırk beş değil. Çünkü burası kırk üç sevgili gençler. Ben kırk beş olarak aldığım için hata oldu. Şuraya kırk üç yapalım. Bu olacak. Buraya da üç yazarsam buraya da kırk yedi kaldı. Evet, işlemlerimizi düzelttik. Cevabı kırk yedi bulduk. Hocam bu kadar uzatmaya gerek yok. Ne? Zaten bu doksan sa yüz seksenden geriye doksan kalır. doksandan da kırk üçü çıkarırsak kırk yedi yapar diyebilirsiniz. Evet, bu şekilde de yaparsanız doğru bulursunuz. Evet, soruları gitgide zorlaştırıyorum sevgili gençler. altıncı sorumuza geldik. Yine durdurup çözmeye çalışın bakalım. Bakın soruyu önce iyice anlamak gerekiyor. Bize B O C açısını yani şurada verilmeyen X açısını soruyor. X diyorum, alışın arkadaşlar. Oraya harf de verebilirsiniz, fark etmez. Şimdi şeklimize baktığımızda şurada bir doksanlık kısım var. Tamam. yüz yirmi var, otuz var ve X var değil mi? Burada bu bütün açıların toplamı kaçtır? Açılar konusundan bilirsiniz. Bakın şöyle bir açı olduğunda şuradan başlayıp buraya kadar gelen açıya tam açı diyorduk. Tam açının değeri üç yüz altmış dereceydi. İşte bakın bak burada maviyle gösteriyorum. Burada da bir tam açı var. Yani burada gördüğünüz bütün açıların toplamı üç yüz altmış. Bildiklerimi toplayacağım. Bak burası doksan. Tamam. Burası yüz yirmi. Burası otuz. Geriye bir x kaldı. O zaman verilenleri toplarım. sıfır, dört, elde var bir, iki. Geriye kalan da zaten x'in olacak. üç yüz altmış dereceden iki yüz kırk dereceyi çıkarırsam cevap bulurum. sıfır, iki, bir. Evet, aradığımız cevap x eşittir yüz yirmi olacak. Bakın burada neden yararlanmış olduk? Tam açıdan yararlanarak soruyu çözdük sevgili gençler. Evet, son olarak da bunu elle yazdım sevgili gençler. Genel olarak konuyu özetleyecek bir tablo doldurmanızı isteyeceğim sevgili gençler. Yine beş saniye bekliyorum. Durdurun ve bu tabloyu doldurun bakalım.
Evet, uzatmadan hemen birlikte çözelim. Bize burada açıyı, burada tümlerini ve burada da bütünlerini bulmamızı istiyor. Olay basit. Bak, açı yirmi dört derece olduğunda tümü nasıl buluyorduk? doksan eksi yirmi dörtten buluyorduk. doksandan yirmi dört çıkarırsak doksandan yirmi çıkar yetmiş, dört daha çıkar altmış altı olacak. Bütünler içinde yüz seksenden çıkaracaksın. yüz seksenden yirmi dört çıkaracağım. yirmi çıkarırsam yüz altmış, dört çıkar yüz elli altı. Açı verildiğinde olay basit. Gelelim mesela tümlerini verdi bana. Hem açıyı hem bütünlerini bulacaksınız. Bu tarz durumlarda yapacağınız olay şu. Bazen bunu sözlü olarak da veriyor. Diyor ki mesela tümleri kırk iki olan açının bütünleri kaçtır? Yapacağınız olay şu. Önce buradaki kırk ikiden yararlanarak açıyı buluyorsunuz. Hemen bulalım. Olay yine aynı. Tümleri verilmiş açı istiyorsa doksandan kırk iki çıkaracaksın. doksandan kırk çıktı elli, iki daha çıkar kırk sekiz olacak. İşte bu kırk sekizi bulduktan sonra buraya geliyorsun. Bütünleri buluyorsun. Yani kırk sekizin bütünleri yüz seksenden kırk sekiz çıkaracağız. yüz seksenden kırk çıktı yüz kırk. sekiz daha çıktı yüz otuz iki. Bu da tamam. Bu da kolay. Gelelim bütünleri. Bu sefer bütünleri vermiş, açıyı ve tümlerini istiyor. Ne yapacağız? Önce bu bütünlerden yararlanarak açıyı bulacağız. Yani yüz seksenden yetmiş üç çıkararak burayı bulacağız. yüz seksenden yetmiş çıkardım yüz on, üç daha çıkardım yüz yedi. Şimdi bu yüz yedi derecenin tümlerini bulacağız. doksandan yüz yedi çıkar mı? Normalde tam sayı olarak çıkar ama açı değeri olarak çıkmaz. Demek ki yüz yedi derecelik bir açının tümleri yoktur diyeceksiniz. Cevaplar altmış altı, yüz elli altı, kırk sekiz, yüz otuz iki ve yüz yedi olacaktı. Evet, bunu da anladıysan bu iş tamam. Evet sevgili gençler, şimdi de bir soru bölümümüze geldik. Ekranda gördüğünüz soruyu çözüyorsunuz. Cevabı yorum kısmında benimle paylaşıyorsunuz. Dediğim gibi takıldığınız bir şey olur ya da paylaşmak istediğiniz bir mevzu olursa aşağıdaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz logodan kanalımıza abone olabilir. Yanındaki kutulardan diğer ders videolarımıza ulaşabilirsiniz. Ayrıca bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bir dahaki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.